Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eunebbiukum min hayrin Kul eunebbiukum bi hayrin min zalikum lillezîne ettekav inde rabbihim cennatun tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ve ezvâcun mudahharatun ve ridvânun minallah vallahu basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel afafe vel gina. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cemaat-ı Müslümin, ihvaneddin, Allah'ımız Celle Celaluhu içinde bulunmuş olduğumuz zamanı ve mekanı hakkımızda memnun ve mübarek eylesin. Cenab-ı Mevla Hazretleri dinlediklerimizle ihlaslı bir şekilde amel etmeyi cümlemize lütfeylesin. Kıymetli müminler, en son derslerimizde insan oğlunun hayatına, yaşamına yerleştirilen Fıtratında sevgisi var olan insanoğlunun yaşamında olmazsa olmaz altı tane etkeni, altı tane maddeyi saymış idik. Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurmuştu ki züyyine linnâsi, insanlar için hubbu şehevati, şu nefsani arzular süslü gösterildi. İnsan oğlunun nefsi bunlara meyyal olarak yaratıldı. Bunlardan birincisi minen nisai, hanımlar. Nefsin arzulamış olduğu şeylerden bir tanesi hanımlar. Demiştik ki karşı cinse, karşı tarafa düşkünlük, karşı cinse duyulan ilgi genelde hanım, hanım tarafından erkek olarak nitelendirilebilir. Velbenine, yine çocuklara olan düşkünlük insanoğlunun nefsani arzularına yerleştirildi. Çocuktan maksat burada oğullar dedi. Demiştik ki bir insanın en büyük evlat edinmekte, çocuk sahibi olmaktaki derdi soyunun devam ettirilmesi. Her insan soyunun devam ettirilmesini ister. Vel kanatiril mukandarati minez-zehebi vel fiddati, yığın yığın biriktirilen altınlara ve gümüşlere yine insanoğlu meyyal olarak yaratıldı. Zımnen bunu söyledik. Sonra demiştik ki muhterem müminler, insanoğlu yeryüzünde hayatını güvence altına almak ister. Sermaye sahibi olmak ister. Vel haylil müsevvemeti, aynı şekliyle soylu olan atlar özelde, genelde ise insan oğlunun dıştaki varlıklara hükmetme, yine kendisini bir yerden başka bir yere götürme, hayatını kolaylaştırma, hayattan zevk alma anlamında genel manada bir bineğe her an Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında da günümüzde de belki kıyamete kadar asla insanoğlunun gönlünden, yüreğinden gitmeyecek bir istek olarak karşımıza çıkar demiştik. At sevgisi, belki bugün araç sevgisi.
Beşinci olarak vel en'ami, yine sağmal hayvanlar insanoğluna süslü gösterildi. İnsanoğlunun nefsani isteklerine yerleştirildi. Sağmal hayvanlar derken bunun zımmına giren işte etinden, sütünden faydalanma, yemek olarak kullanma, Kur'an-ı Kerim'in diğer ayeti kerimelerinden yola çıkarak sağmal hayvanların yünlerinden giysi yapma gibi diğer ihtiyaçlar da insanoğlunun fıtratına yerleştirildi demiştik. Son olarak da velharf, ekinler, ekinlerden üretilen her türlü yiyecek, taam gibi şeyler de insanoğlunun kendisine ihtiyaç duyduğu ve dünyadaki yaşama gayelerinden biri olarak karşısına çıkar demiştik. Cenab-ı Mevla Hazretleri bunları buyurduktan sonra zâlike metâul hayâtid dünya, işte bunlar dünya hayatının metadır, geçimliliğidir. Hanım insanın hayatında olacak kıymetli. İnsan kendi vücudundaki o biyolojik bir takım istekleri, ihtiyaçları karşı cins ile giderecek. İnsan hayatında soyunu devam ettirecek, işini kolaylaştıracak, yavruları, evladı olacak. İnsan hayatının kendi gününü tasarruf anlamında garantiye alacak kadar bir meblağı olacak. İnsanın güzel bir bineği de olacak. Bununla beraber hayvanlar, hayvanların ürünleri de insan oğlunun hayatını devam ettirmesi için olacak. En son olarak ekinler de, ekinlerden üretilen un gibi, tarhana gibi, bulgur, yarma gibi bunlar olacak. Ancak insan oğlu şunu çok iyi bilecek. Zalike meta'ul hayati dünya. Bunların hepsi dünya hayatının geçimliliğidir. İnsan bunları edinecek. Ancak edinirken bilecek ki benim dünya hayatında görevlerimi tam manasıyla yerine getirmem için bunlara sahip olmam lazım. O görev de ne? Vallahu indehu husnul meab. Allah'ımızın buyurmuş olduğu en güzel varış Allah'ın katında olan yerdir. En güzel olan yer Allah'ın katında olandır. İnsan bunu bilecek. Bunları kendisine araç edinecek. Bakınız, altı maddelik bir altı basamaklı bir merdiven düşünün.
En ucunda ne var? Cenab-ı Mevla Hazretlerinin rızası var. Ki bir sonraki ayet-i kerimelerde, bugünkü ayet-i kerimelerimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri zaten bunu bize işaret ediyor, bunu bize gösteriyor. Bunları saydık. Hatta geçen hafta hatırlayacaksınız, Kahya ile Ağa'nın durumlarını anlattık. Yolda giderken işte bir alışveriş, sonra alışverişlerinden vazgeçiyorlar. Bir şey değişmiyor. Kahya Ağa'ya diyordu değil mi? Hiçbir şey değişmeyecek ise biz bu yoldaki pislikleri niye yedik? Buradan yola çıkarak demiştik ki muhterem müminler, dünya hayatına bir bezle nasip olduysa bir bezle geliyoruz. Giderken yine bir bezle, o da nasip olacaksa onunla gidiyoruz. O zaman yoldaki pislikleri, yani buluğ çağından itibaren vefat edinceye kadar, akıl baştan gitmediği müddetçe vefat edinceye kadar Allah'ımızın razı olmadığı pisliklere bulaşmamak lazım. Öyle bir şiir var, öyle diyor. Uğradım süslü bir kabire, anladım ki zenginmiş dönmüş fakire. Uğradım süslü bir mermer kabire, süslü. Demek ki mal mülk bıraktı ki, çoluk çocuk bıraktı ki evlatları babalarına layık bir süslü bir mermer kabir yapmışlar. Sonra anladım ki zenginmiş dönmüş fakire. Anladım ki zenginmiş, mal mülk bıraktığına göre zenginmiş ama fakire dönmüş. Niye fakire dönmüş? Hiçbir şey kalmamış ki. Bir kefen nasip olduysa onu da zaten toprak alıyor. Bir şey kalmamış. İşte Cenab-ı Mevla Hazretleri buyuruyor ki Kul e ünebbiyüküm bi hayrin min zalikum. Kul, etrafındaki insanlara de ki. Şimdi Necranoğlu kabilesi Hristiyanlarından bahsettik. Âl-i İmran suresinin başında yaklaşık iki ay önce başlamıştık. E, bu ayeti kerimelerin indiriliş sebebi de hakkı, hakikati kabul etmeyen, dünyaya tamah eden, gerçek olanı unutan, imandan, İslam'dan uzak kalan insanlara bir uyarı. İnsanın nefsinde bu düşkünlükler olabilir. Altı tane. O zaman Cenab-ı Mevla Hazretlerimiz buyuruyor ki kul de ki e ünebbiüküm, size haber vereyim mi? Efendimiz'e diyor Allah'ımız. Onlara söyle, etrafındakilere söyle. E ünebbiüküm bi hayrin min zalikum, bunlardan daha hayırlı olanı sizlere haber vereyim mi? Altı tanesinden de daha hayırlı.
Ne bunlar? Şimdi bazen kardeşlerimizi, özellikle genç kardeşlerimizle baş başa kaldığımız vakitte tabii bize teşvik ediyoruz. Maalesef şimdi böyle bir sıkıntı var. Konuştuğumuz zaman da hocam yani artık vakti gelmiş, otuz yaşına yaklaşmışsın, evlen. Çünkü Saliha Hanım dünya nimetlerinin yarısıdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evlen. Bazen bunu biz söylüyoruz. Bazen kardeşlerimiz diyor ki evleneyim. Sonra ne olacak diyoruz. E tabi çocuk olacak. Bakınız insan hayatının merhalesidir bunlar kıymetli. Önce insan evleneyim diye kendi kendine arzu eder. Daha sonra evlendikten sonra çocuklar olacak. Bütün hayatını evlenmeden önce tabi özellikle günümüz şartlarında bir meslek edinmesi lazım. Önce bir meslek. Daha sonra meslek olunca evlenecek. Bu kez ona endeksliyor kendisini. Vel benine, sonra evlendikten sonra da çocuğum olsun. Vel kanadiril mukandarati minezzehebi vel fiddati. E çocuk çocuk büyüdükçe dertlerinin büyüyeceğini de biliyor. Şimdi bir ayakkabısı varsa ayağına giydiriyorsa beş yaşında, altı yaşında, on yaşına geldiği vakitte diyor ki bir spor ayakkabım olsun, bir de normal ayakkabım olsun. on beş on altı yaşına geldiği vakitte sporun hem kışlığı olsun hem yazlığı olsun. yirmi yirmi beşten sonra çocuğunu evlendirecek. O zaman farkına varıyor, diyor ki tamam benim biraz birikim yapmam lazım. Birikim yapmaya başlıyor. Aile çoğaldığı için e bir arabamız olsun. Sağmal işte el haylil müsevveme dedik. Soylu bir arabam olsun, atım olsun. Daha sonra işte ineklerim olsun, gıdam, gıdam, mutfağımdaki dolabım biraz daha dolgun olsun. Sonra ekinim olsun, tarlam, tapanım olsun. Bugünkü anlamda hobi bahçem olsun. Yazlığım var, kışlığım olsun, kışlığım var, yazlığım olsun. Hayat gitti kıymetli müminler. Evet, eğer altı basamağın hepsini ben bunları kazanayım diye gününü bunlarla meşgul ediyor ise yedinci basamakta yer alan Allah'ın rızasına ulaşamadan dünyadan geçer ve gider. Geriye ne kalır? Az önce söylemiş olduğumuz tozlu kabir kalır. Başka hiçbir şey kalmaz. Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurdu ki Kul e ünebbiyüküm bi hayrin min zalikum, de ki sizlere bunlardan daha hayırlısını haber vereyim mi? Peki kim için daha hayırlısı? Lillezine tekav inde rabbihim, Rablerinin katında Allah'tan sakınanlar için bir takım mükafatlar.
Takvayı açıklarken bundan önceki sohbetlerimizde en azından şunun hatırlatılmasında fayda müşahede ediyorum. Neydi takva? Hazreti Ömer Efendimiz'e soruyor değil mi? Daha doğrusu Hazreti Ömer Efendimiz soruyordu. Takva nedir? Sahabe-i kiramdan birisine. Nedir takva? O da ne demişti hatırlayacaksınız. Sen hiç dikenli bir arazide yürüdün mü? Yürüdüm. Ne yaptın dikenli arazide yürürken? İşte eteğimi, paçalarımı yukarı sıvadım ki o dikenli arazide diken batmasın, etkilenmesin. O sahabe-i kiram Hazreti Ömer Efendimiz'e buyurmuştu ki takva bu demek işte. Yani gezerken sokaklarda, hayat caddesinden ilerlerken, ömür sermayesini tüketirken karşımıza çıkacak diken mesabesindeki haramlara karşı paçalarımızı, iman paçasını, İslam paçasını yukarı kaldırma işi. Sakınmak bu demek, takva bu demek kıymet. İnsanın yolu bazen faizden geçer. Bazen haram olan piyangodan geçer, önüne çıkar. Şeytan, şeytanlaşmış insanlar, nefisler boş durmuyor ki. Bazen içkiden geçer, bazen gıybetten geçer, bazen dedikodudan geçer. O haram dairesinin kenarından geçerken ben Müslümanım, ben İslam'ım, ben müminim deyip paçaları yukarı kaldırmaktır. O tarafa hiç bakmamaktır takva. İşte Allah'ımız buyurdu ki bunlardan daha hayırlısını çoluk çocuktan, hanımdan, biriktirilmiş altınlardan, hayvanlardan, ekinlerden, araçtan, arabadan, soylu atlardan daha hayırlısını sana haber vereyim mi? Etrafındakilere böyle söyle, sizlere haber vereyim mi? Lillezîne tekav, takva sahipleri için, kendi İslamlarını, imanlarını koruyanlar için inde rabbihim, Rablerinin katında cennatun tecrimin tahtihel enharu, altlarından ırmaklar akan cennetler var. Bundan daha hayırlısı bunlar kıymetli. Neden daha hayırlı? Bir insanın hanımı bugün olabilir, yarın olmayabilir. İmanından, İslam'ından feragat etmiş olduğu çocuğu bugün vardır, yarın arkasında olmayabilir, belki karşısında olabilir.
Arabası bugün kendisine fayda verir, yarın vermez. Ekini, bahçesi, biriktirmiş olduğu parası bugün yanında gibi durur ama yarın yanında olmayabilir. Ama Allah'ımızın takva sahiplerine vaat etmiş olduğu cennatun tecrimin tahtihel enhar, altlarından ırmaklar akan cennetler hep onunla beraberdir. Biri için çaba sarf eder, altı tanesi için çaba sarf eder. Haram helal ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyerek çaba sarf eder. Faizlere imza atar, piyangolar oynar. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri kendisinin emanetini üç ay sonra alır. Çoluk çocuğu keyfini sürer, o hesabını vermekle uğraşır. Ama cennet böyle değil. Bakın cennet güzel. Allah'ımız buyuruyor ki halidine fiha, ebedi olarak oradadırlar. Asla kaybolmaz o cennet nimetleri. Asla kaybolmayacak nimetler kıymetli. Dünyanın hepsi bizim olsa ne olur? Muvakkat olduktan sonra, vakitli olduktan sonra. Cennet ebedi. Başka ne var onlar için? Allah'ın rızasına göz dikenler için, dünyada kendisine verilen nimetlerin Allah için kullanmaya çalışanlar için başka neler var? Ve ezvacı mudahharatun, tertemiz hanımlar var. Bakın tertemiz, teri olmayan, kiri pisi olmayan, kokusu olmayan, muayyen günü olmayan, derdi olmayan, tasası olmayan, kendisine bakıldığı vakitte huzurdan, mutluluktan başka bir şey hatıra gelmeyen ve ezvacı mudahharatun, tertemiz hanımlar var onlar için. Ve rızvanun minallah, en önemlisi de ayeti kerimenin sonunda geldiği için özellikle bu yorumu yapıyorum. Hani bir insan sayar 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 sonra der ki bak bunların yanında sana öyle bir şey söyleyeceğim ki yani diğerleri olmasa bu olsa yine sen ondan razı olursun. O ne? Ve rızvanun minallah, Allah'ın rızası var. Kim için? Dünyayı elinin tersiyle itmiş, aracın amacın farkında, hanımı var, çoluk çocuğu var, tarlası ekini var, arabası var, biriktirilmiş altınları, gümüşleri var. Ancak o şunun farkında, bunlar beni Allah'tan uzaklaştırmamalı, aksine Allah'a yaklaştırmalı diye bunun farkında olan Müslüman.
Cenab-ı Mevla Hazretleri buyurdu ki ve ridvanun minallah. Allah'tan bir rıza var. Başka ayet-i kerimede ve ridvanun minallahi ekber. Allah'ın az bir şekilde kulundan razı olması çok büyük bir iştir. Tahayyül edin, bir kul daha dünyadan ayrılmazdan evvel Cenab-ı Mevla Hazretleri son anında, sekarat anında diyor ki kulum ben senden razıyım diyor. Ve ridvanun minallah, Allah'tan bir rıza onları bekliyor. Vallahu basirun bil ibad, işte Allah kullarını gereği gibi hakkıyla görendir. Cenab-ı Mevla Hazretleri araçları amaç etmekten, edinmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Allah'ın rızasını istiyoruz. Rabbimiz bu dünyadan göçmezden evvel ben senden razıyım demiş olduğu kulların arasına hepimizi ilhak eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.